Ve bugün sizlerle birlikte yeni çıkardığım Modlu Survivor serisinin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bugün yepyeni bir texture pack indirdim. Bu texture pack'te şu kapıların şeyi falan, şu gördüğünüz sandığın şekli falan mükemmel olmuş. Bu arada şunu açalım, böyle rahatsız etmesin bizi. Şimdi ee, bugün ne yapacağız? Hani demiştik ya. Bu arada size göstereyim. Girerken işte böyle yüklüyor falan modları. Gördüğünüz gibi köylüler de değişti bu mod sayesinde. Şimdi birazcık kar topu toplamıştım. Demir de toplamıştım. Onlar da fırından çıktılar herhalde. Bakmam lazım. Bura artık bizim sembolik evimiz oldu. Hiç kimse girmemesi lazım bizim mahremimize. Şimdi yirmi dört tane oluşmuş. Şurada bir şey koymamıştık. Geliştim yani bayağı bir. Oo, oo. Bunlar nasıl yapılıyor? Ha bak, bunun şeyini de indirmiştim. Çünkü onun adı nedir? Bakın yapılıyor işte. Ben size dedim. Size demiştim yani ben bunların şeyini indirmiştim, modunu diye. İşte modunu indirdim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amcam? Gözlüklüsün falan. Dediğim gibi onun da chain'ini yapabiliyoruz. Şimdi at bulabilirsek ya da inek falan etrafta kesmemiz lazım. Tarlamız da bayağı olmuş. Bu arada hemen şuradan ayarlayalım şeyimizi. Nerede difficulty'miz? Bir olmasın, hatta iki olsun. üç enerjisinde olsun. Şuradan hemen eşyalarımızı alalım diyeceğim de karanlık olmaya başlıyor. Canavarlar çıkacak. Akşam akşam gidememeli, gitmemeliyiz. Şimdi bakıyorum akşam oldu. Uyumak istiyorum ama adam diyor ki akşamları uyuyabilirsin diyor. Akşam oldu be kardeşim, uyumak istiyorum ha. Hele şükür algıladım. Bayağı bir seri çıkacağız. Hemen şuradan ne yapalım? Bir hepsini alıyor şu şey sayesinde. O yüzden seçtim. Bir tane Iron Sword alalım. Bayağı bir geliştik değil mi arkadaşlar? Bir anda Iron Sword falan. Yani basit değil. Buralarda çok gelişmiş maden enstitüleri var falan. İşaretlemiştim. Siz de gördünüz zaten, biliyorsunuz. Bize ne lazım? Bize bu hayvanlar lazım değil. Ama yine de keselim. Acıkırız. Çünkü açtık şeyi. Hayvanları. Bakın şu etin güzelliğine bakın.
Bize ama ne lazım? Dediğim gibi hayvan eti lazım. Zaten bunlar hayvan da şey eti. İnek eti lazım. İnek etiyle sağlanıyor bu. Saddle yapılıyor. Aha bir tane sözde inek çıktı karşımıza. Gel lan buraya. Sen benim oh, öldüreceğimsin. Öldür. Öldüreceğim. Ha, aynen doğru söylemişim. Ben de kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Su şuyun aman su şu diyemiyorum ya. Neyse bu modların güzelliğini görünce konuşamıyorum. Bu arada kırarken kırma şeklini de gösteriyor, gördünüz mü? Onu fark ettiniz mi bilmiyorum. Hemen şuradan çıkalım. Modlar çok güzel. Hemen Nether'e gitmek istiyorum. Nether'da dediğim gibi köylüler olacak. Çok güzel olur. Oo, dur bir dakika. Evimiz işaretli mi? Kaybolmuştu çünkü de. Ha, buradaymış. Şimdi şuradan ilerleyelim. Mesela bakın düşerken düşerken oraya ışınlanabilirdim ama güzel bir atlayış sergiledim. Şurada şeyler varmış. Oraya da gidelim. Oo, burada kil mi var? Bu kil mi? Colt mu yoksa ne bu? Clay'mış. Buraya da Clay bölgesi diye ekleyelim. Neyse böyle hiç yani dokunmadan alalım ya. Yani adını yazmadan hemen yerleştirelim. Çok da önemli bir şey değil. Evimizi iyice geliştirmek için, daha da güzelleştirmek için kullanabiliriz. Şu anda geziyorum geziyorum da oha ağaca bak. Arası kesilmiş. Budanmışlar köylüler. Hemen şuradan şöyle ilerleyelim. Yaprakların şekli falan mükemmel olmuş. Dediğim gibi bunların hepsini yapan o küçücük M C P sayesinde şu hemen yanında duran şey. İnek etini yiyelim. Sıkıntı yok. Yürüyeceğiz maalesef. Ya da boş verin ya, şu anda acıkmamıza hiç gerek yok. Acıkacağız da kendimizi mi öldürteceğiz? Şu anda açmayalım. Ne diyorsunuz? Açarsak ölürüz. O yüzden açmayalım diyorum. Bu şuralara doğru yardıralım. Bakıyorum bakıyorum da hiçbir şey yok ya. Bakıyorum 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 bakıyorum. Ah düştüm. Yanlışlıkla.
Böyle geziyoruz da video çok uzayacak. Ben arkadaşlar inek bulup geleyim. Ne diyorsunuz? Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, buldum inekleri ve ışınlanalım şimdi. Evim iptal et. Evime geldim mi? Oh geldim, mükemmel. Şimdi şunu yapalım. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Sedalımız olmuş bulunmakta. Demir kullanmadan da yapılıyormuş. O güzel. Demirimizi neden harcıyoruz biz? Şuralarda bir yerlerde şey görmüştüm, at. O artık bizimdir arkadaşlar. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Neredesin ya? Çok güzel bir attı. Renkleri falan beni benden alıyordu. Neredesin? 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 Aa şu mu? Moddan dolayı kötü gözüküyor da. Bu at çok güzel. Bakayım. Aynen bu at. Sen benimsin. Bana alışacaksın ve beni üstüne alacaksın. Deh deyici gideceğiz seninle. Hadi al üstüne ya, bu ne? Sabahtan beri bekletiyorsun beni. Oo, sen bizi bekleteceksin herhalde böyle. İki saattir. Hadi ne var ya? Alışsan. Birazcık. Üstüne bak, saddle koyacağım, seni besleyeceğim. Hadi be. Hadi be. Tamam mı? Vallahi billahi oldu ha. Oh. Maalesef ki koyamıyoruz. Şu şey yüzünden. Oh. Nasıl koyacağız? Tıklıyorum ha. Koyabildim. Oh, atımız da oldu arkadaşlar bu bölümde. De. De atımız da oldu vallahi ha. Çok güzel gidiyoruz. Hızlı neden oldu? Bu modlar sayesinde oldu. Hemen şuradan geçelim. Bir de ben bir tane daha mod indirmiştim. Map modu. Ama onu kullanmıyorum hile olur diye. Sen şimdi benim evimde şimdilik kalacaksın, tamam mı? Gel bakayım. Ya da tamam, sen bilirsin. Yok ya. Sen benim evimde dur en iyisi. Şimdi köylüler sana kötü bir şeyler yapar. Tövbe tövbe. Neyse. Şunu da bağlayalım. Bak geldi bir tanesi. Çekil onun üstünden. Bir şeyler alacağım ha. Bu bölümde de at topladık ha. Atı ayar ettik. Çekil yavrucuğum. Çekinmezsen çekinme. De ben bunu nasıl bağlayacağım? Sıkıntı orada. Sen benim artık atımsın.
Dur. Şimdi o zaman şuraya atalım. Oh. Şuraya kır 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 kır. Ben, benden dolayı geçemiyor at. Caz. Neyse arkadaşlar, ben bu atı sokayım geleyim. Evet arkadaşlar, atı uğraşlardan sonra sokabildik. Yavrum niye sen öyle çırpınıyorsun kendi halince? Şimdi hemen şöyle şunları da koyalım. Hop kapat geri. on dakika olmuş. Bundan sonra da bir tane de daha çekeriz. Oo, seni severim ben. Bundan sonra bir tane madene ineriz. Bilmem yani. Bunun adı Modlu Survivor. Selam kardeş. Git lan önünden. Çekil. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın ve arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.